Gecikmedim değil mi?
Hayır, ben erken geldim. Otur.
Burası güvenli mi?
Güvenli, merak etme. Hem artık gizli saklı buluşmamız gerekmeyecek.
Parayı toparladınız o zaman. Borcu da mı ödediniz yoksa?
Ödemek için aradım ama borcumun ödenmiş olduğunu söylediler.
Ödenmiş. Kim öder bu kadar parayı?
Kemal Sadıkoğlu. Bana söylemedi. Çünkü ortalarda dolaşmamı istemiyordu. Çok akıllı. O zaman biz de akıllı olmalıyız. Şimdi elimizde para var. Bunu doğru kullanmamız lazım. Madem Kemal eski işlere veda etti, biz de edeceğiz.
Anlamadım.
Biz de onunla kozumuzu legal piyasada paylaşacağız. Efendim? Tamam. Ne zaman? Hala orada değil mi? Biz de geliyoruz. Kemal Leyla'nın kulübünde. Evet Halis. Hadi bakalım. Şimdi karşılaşmanın zamanıdır.
Yollarına gül döktüm, gelir de geçer diye, geçmedi boynum büktüm, başka gül seçer diye. Menekşe lale hanım eli, güzel huyun yoktur bedeli. Sana gönül verdim vereli, sararıp soldum aman.
Herkese merhaba.
Aşkın içtim elinle, kalbim doldu seninle. Geçti ömrüm
Güzel söylüyor.
Ne istiyorsun Meral?
elinle, senden
Sana teşekkür etmek için geldim. Benim için büyük masrafa girmişsin.
Menekşe
Böylece piyasadan uzaklaşacağımı düşünmüş olabilirsin. Ama öyle olmayacak. Bunu bilmeni istedim.
güzel huyu
Ne yaparsan yap umurumda değil Meral.
Sana gönül verdim vereli,
İstediğini yapabilirsin. Ama bir daha Canan'a yaklaşırsan karşında eski Kemal'i bulursun ona göre.
Artık hiçbir şey için söz veremem Kemal. Kusura bakma. Tekrar görüşeceğiz.
Aşkın içtim elinle, kalbim doldu
Ekrem, programı bitince Leyla'yı evine sen bırak. Hatta bütün gece kapıda beklemen gerekebilir.
Merak etme abi, gerekirse sabaha kadar kapısından ayrılmam Leyla'nın.
Hadi.
Menekşelale hanım eli.
Teşekkür ederim. Geceni rezil ettim değil mi?
Of, saçmalama.
Kusura bakma.
Ya boş ver, önemli değil.
Arkadaşlığın için teşekkür ederim Murat. Her şeye rağmen yanımda olduğun için teşekkür ederim. İşte benim de kaybetmek istemediğim buydu.
Benim de.
Ve tekrar kazandığım için de mutluyum.
Ben de.
İyi geceler.
Sana da.
Ne istiyor bu kadın yine Ekrem?
Kafayı Kemal abiyle bozmuş. Boş versen onu. Ateş olsa düştüğü yeri yakar, biz de bir su dökeriz üstüne, cos diye söner. <laughs>
Vallahi bana öyle gelmedi. Öyle bir selam verdi ki uzaktan. Kanım dondu ya.
Artık seninle bir işi olmaz Leyla.
O zaman niye buradasın?
Ya içimiz rahat etsin diye. Hem bak sen de tedirgin olmuşsun. Kapında benim olduğumu bilince daha rahat uyursun.
Bütün gece arabada beklenir mi Ekrem ya?
Biz alışkınız, merak etme. Daha kötü koşullarda da bulunduk.
Daha erken. Hadi gel sana içecek bir şeyler ikram edeyim.
Boş ver Leyla, yorgunsun. Git dinlen.
Hadi bu saatte yatılır mı? Biraz muhabbet ederiz.
Nasıl geçti geceniz Murat'la?
Alışkanlıklarımı kaybettiğimi fark ettim. Gürültü, kalabalık, insanlar, paparazziler. Her şey çok keyifsiz geldi.
Paris seyahatini düşündün mü? Gelecek misin benimle?
Paris'in tadını çıkarabileceğimi sanmıyorum Ömer. Sadece Paris'e gitmiş ve gelmiş olacağım.
Elif de gelmiyor.
Neden?
Arkadaşı evleniyor ya.
Sema. Tabii çok yakın arkadaşı. Hay Allah, bak yalnız kaldım. <laughs> Elif'le ilk ayrılığınız olacak.
Öyle. Bugün biraz canını sıktım onun.
Niye?
Kuşkucu Ömer harekete geçti yine.
Sebepsiz yere mi peki?
Galiba sebepsiz yere.
Yılmaz'ın ortaya çıkışının bunda etkisi olmasın? Ömer, ona haksızlık yapma olur mu?
Yapmamaya çalışıyorum. Ama zor.
Peki, eğer böyle yaparsan Yılmaz istediğini elde etmiş olmaz mı? Hı?
Haklısın.
Hı hı.
Biliyor musun, bu hayatımın en mutlu gecesi.
Abartma Ekrem.
Yo yo öyle.
İyi o zaman, memnun oldum.
Bak, senin de gizli hayallerin var mı Leyla?
Nasıl yani?
Hani böyle insanların gizli hayalleri vardır ya, kimseye söyleyemezsin ama böyle habire kurar durursun.
Evet, benim de var tabii.
Bak şimdi bir tanesini sana söyleyeceğim. Üsküdar'da babadan kalma bir evim var. Bahçeli, boğaz manzaralı. Orada büyüdüm ben. Vakti zamanı gelince yeni bir sayfa açıp hayatımın kalan kısmını o evde geçirmek istiyorum. Hayalimdeki kadınla birlikte. Seninle birlikte.
Neden hepimiz olmayacak hayallerin peşindeyiz?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.